Oha! O ne be? Bir dakika, Güney değil mi o?
Ta kendisi canım. Ne oldu, beğenemedin mi?
Ya kızım sen manyak falan mısın? Yani neden Güney'le kendini yan yana photoshopladın ki?
Meral sen ne salak bir kızsın ya. Niye Photoshop yapayım? Gerçek bu fotoğraf.
Daha kötü. Ya Güney Songül'ün kocası. Evli insanlarla selfie çekilmeye utanmıyor musun canısı?
Ya kızım sen deli misin? Barda gördüm Güney'i, dertleştik. Keyfi yokmuş çocuğun, arkadaşlık ettim ona. Ne var bunda?
Keyfi yok derken?
Yani ne, sizin gibi kızlarla takılmaktan yorulmuş çocukcağız. Öyle o kadar bıkmış ki bu evlilik hayatından falan. Onları anlattı durdu yani, yok bir şey.
Ne bıkması ya? Sana ne anlattı bu?
İşte evlilik bizi bitirdi dedi.
Sana böyle mi söyledi?
Aynen böyle söyledi. Hayır zaten bir şey söyleyeceğim. Ben de yeni öğrendim. Onlar zorla evlenmişler. Şimdi Songül'ün babası öğrenince, bunların da yaşı azıcık küçük olunca bunlar böyle mecburiyetten evlilik. E, zorunlu olunca çünkü bir yere kadar, bir yerde duruyor.
Ha, sana böyle anlattı yani. Ay pişman mıymış beyefendi? Ay evlenmeseymiş o zaman.
Aa ya hayır hayır. Bilmiyorum yani pişman mı değil mi onu ben bilmiyorum. Ama yani kötüydü çocuk. Ben üzüldüm vallahi.
Sen şu fotoğrafları bana atsana, hadi bekliyorum.
Bluetooth'unu aç.
İyi günler.
İyi günler komiser bey. Bir haber mi var yoksa? Buldunuz mu oğlumun katilini?
Henüz yakalayamadık ancak uğraşıyoruz. En kısa süre içinde bulacağız, merak etmeyin. Ancak sizi karakola almamız gerekiyor.
Biz ne yapmışız ki? Bizim ne işimiz olur karakolda?
Yaşlı başlı insanlarız oğlum biz, yapmayın.
Teyzeciğim, elimizde hakkınızda çıkartılmış bir gözaltı kararı var. Birkaç soru soracağız. Çok uzun sürmez değil mi amirim?
Hayır, sürmez.
Bakın. Arkadan duyduklarım bir efsanenin sonunu getirdi maalesef. Songül ve Güney aşkı resmen tarihe karıştı.
Geliyor.
Oğlum sen nasıl adamsın ya? Benim arkadaşım orada kendini yesin üzüntüden, sen kızlarla selfie çektir. Oldu.
Kader.
Ne saçmalıyorsun kızım sen gene, ne oluyor?
Ay yine inkar ediyorsun. Vallahi delireceğim ya.
Kader bir sakin olur musun? Bırak ya paralısın çocuğu. Oğlum seni gebertirim. Sen nasıl benim arkadaşıma şerefsizlik yaparsın ya?
Gerçekten çok büyük ayıp.
Meral ne yapıyorsun ya? Kader dursanıza. Ya Meral. Ya bir durun. Ya bırak. Ya bir dursanıza.
Ya bir durun be.
Ya.
Koş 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 koş.
Bildiğin ayıp yani.
Kızım dursanıza.
Dur.
Ya kızlar. Güney ne oluyor abi?
Ne bileyim ben abi, anlamadım. Kantine geldim, durup dururken saldırmaya başladılar.
Güney Beyler evi terk eder etmez kızlarla takılmaya başlamış Serkan'cığım. Ulan bu.
Güney ne oldu abi? Siz Songül'le ayrıldınız mı?
Yok be oğlum, ne ayrılması? Kavga ettik sadece. Ben bir iki gündür annemlerde kalıyorum, o kadar.
Ama sen kafanda bitirmişsin galiba ilişkiyi. Bari boşanmayı bekleseydin ya kızlarla takılmak için.
Ne saçmalıyorsun kızım sen? Benim kimseyle dolaştığım falan yok. Uydurma.
Uydurmuyoruz canısı. Biz belgelerle konuşuruz. Bekle.
Göstersin.
Bekle sen bekle. Dur dur. Dur açayım dur. Bakın. Görüyor musunuz? Güney Harikalar Diyarı'nda. Akşam bar gezmelerinde.
O tamamen arkadaşça çekilmiş bir fotoğraf Meral. Kötü kalplisiniz kızım siz. Bir fotoğraf gördünüz diye anlamadan dinlemeden direkt kulp mu takıyorsunuz?
Peki kıza söylediklerini ne yapacağız Güney? Gerçekten Songül'den sıkıldın mı? Ona mecburen mi evlendin?
Ne? Ben öyle bir şey söylemedim.
Yalan söyleme. Harika söyledi bana. Zorla evlendim demişsin.
Ben öyle bir şey söylemedim diyorum. Ya tamam, evliliğimizden falan konuştuk da böyle şeyler söylemedim ben. Yanlış anlamış herhalde.
Ya harika konuştuğunuz her şeyi anlattı bana.
Sen de gelip hemen arkadaşlarına mı anlattın Meral, anlamadan dinlemeden? Tebrik ederim, bravo, sana da bu yakışır.
Hop hop. Düzgün konuş sevgilinle, yavaş.
O zaman sevgilin de dedikodu yapmayacak arkadaşım. Hayırdır Mert? Şimdi şövalyelik pozları falan mı veriyorsun? Senin de unutmadık Meral'e neler yaptığını.
Oğlum seni gebertirim.
Düzgün konuşacaksın, tamam mı?
Durun ya.
Kimi gebertiyorsun lan sen? Gerizekalı kızlar var diye artistlik mi yapıyorsun? Yürü git!
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ayrılın, ne yapıyorsun?
Ne var? Güney! Ya Mert! Dursana oğlum. Güney! Tamam hadi biz dışarıda konuşalım, çık.
Terbiyesiz. Gel ya.
Hem suçlu hem güçlü ya. Hem suçlu hem güçlü.